Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Ee, bugün sizlere e, PlayStation iki, üç değil, dört değil, bir değil, PlayStation iki oyun tanıtımı yapacağım. Ee, isterseniz e, hemen başlayalım. PlayStation iki oyun tanıtımı. İlk olarak e, ilk başta oyunumuza gelen e, görmüş olduğunuz Superman'i bilmeyen yoktur. Hatta ben nasıl göstersem lan? Şöyle yandan. Aslında Superman yazıyor. Yandan okun okuyunca tabi bir bok göremezsiniz ama ben bunu nasıl göstereceğim ben size? Ha. Büyük, büyük ihtimal e, okuyabiliyorsunuz. What the fuck? Tabii ki de okuyamıyorlar lan. Ee, böyle yani. Arkasına da bakın ya, ya da arkasında da Superman'in böyle baya etkileyici bir oyun. Superman'in kaçıncı oyunu lan bu? Returns falan diyor ama neyse artık. Ee, görüşürüz gibi. İçinde C D'si var. Cidden söylüyorum, içinde C D'si var. Ya göstereyim isterseniz. Zaten yani içinde var. Ben size bakın zaten burada gözüküyor. Şurada. C D'de şurası. C D dolu. C D, C D dolu değil. C D var. Ee, ve diğer oyunumuz çok etkileyici bir oyun ama iki bin on. E, P E S değil. Bir dövüş oyunu. SmackDown iki bin on C D'si var. Hatta ben bakın C D'si var. Orayı bilerek boş bıraktım zaten. Ee, böyle bir oyun. Arkasına baktığınızda ben ayna gibi görüyorum abi. Bakın arkasına baktığınızda ışıktan lan neyse artık. Şöyle göstereyim sana. Ee, işte böyle. Artık görüyorsunuzdur. iki bin on bayağı bir kalitesi var. iki bin on dört çıktığı için bayağı bayağı kalitesi var. Onun yaptıklarımı şuraya koyayım da. Ha bu arada görmüş olduğunuz televizyon. O kadar kalitesiz.
Neyse. Ee, bunu büyük ihtimal biliyorsunuzdur. Ama bilmeyenler de olabilir. Ee, bir eğlence oyunu. Ee, artı yedi. Ama e, güzel oyun. Cidden güzel oyun. Ee, Asterix Obelix'i bilmeyen yoktur galiba. Ee, büyük ihtimal Asterix ve Obelix'i biliyorsunuzdur. Bil, bilmeniz lazım yani. Filmleri de var zaten. Aha şöyle göstereyim ben. O kadar ışık yansıması var ki hiçbir şey gözükmüyor. Ama şöyle bakın şöyle. İleriden göstermek gerekirse. Böyle. Gözüküyor mu lan? Fazla hmm, bakılacak bir şey yok gibi. Ama böyle. Hem de ileriden de önünü göstereyim. Böyle. Karıştırıyorum. Ee, bir dakika arkadaşlar. Ee, kapı çaldı. Tamam ben tamam tamam. Tamam. Tamam şimdi canlı yayında böyle bir olaya karşılaştığım için motherfucker diyorum. Neyse artık devam edelim biz. Ee, bunu az kişi biliyordur ama ben yine de size tanıtmak istedim. Ee, bakayım kaçıncı bu? Ha. Narnia'nın ilk bölümünü oynayan varsa çok iyi. Narnia diye geçiyor adı. Bakın arkasını da göstereyim. Şöyle. Gerçekten oyun grafikleri falan gayet etkileyici. Cidden etkileyici, böyle devler falan. Ee, bunu bilmiyorsunuzdur ama bilen var mı bilmiyorum. Ee, bir kere oynadım. Gerçekten ee, sevmedim. Ama oyunun grafik e, kapasitesine bakarsak e, etkileyici. Sadece yarışta güzel bir oyun. Ama ben sevmedim. Şöyle göstermek gerekirse ne lan o? Atom mu? Atom. Action Man yazıyor. Action Man Atom. Arkasına bakın. Bu, bu kadar zaten başka bir şey gözükmüyor.
Ee, bunu yüzde yüz biliyorsunuzdur. Ben hemen göstereyim size. Transformers ee, biliyorsunuz robotlar falan var. Filmi de var onun. Ee, gerçekten çok etkileyici bir oyun. Ee, gerçekten bir dakika. Ses iyi gözüküyor mu? Ben ondan şüpheleniyorum ya. Ee, işte böyle yani çok güzel oyun. Çok etkileyici bir oyun. Ben bilerek sesimi yükseltiyorum çünkü duyamayabilirsiniz. Çünkü sol altta yayını durdurunun yanında böyle noktalar falan var. Oradan iyi görüyoruz zaten. Bakın şöyle göstermek gerekirse Transformers arkasına bakalım. Arkasına bakmadım ben dur. Oo, çok güzel la. Oyunu üç kez bitirdim. İnanılmaz bir oyun yok arkadaşlar. Böyle bir oyun görmedim açıkçası. Şimdi Ratatouille'ye bakın. E, Ratatouille'yi bilen var mı? Bilmiyorum ama Ratatouille diye okunuyor. Ratatouille diye okunuyor. E, şöyle göstermek gerekirse e, oyunun grafikleri orta, iyi. Ve arkasına bakalım. Bakın böyle adamlardan falan kaçıyorsunuz. Böyle bir görevleri falan yapıyorsunuz. Çok güzel oyun. Bakın yaş ortalaması kaçtı abi? Türkçe oyun bir de arkadaşlar. Bir de Türkçe oyun. Bakın yanlara göreceksiniz. Bakın. Tam gözükmüyor ama bak orada oyun yazıyor. Onu görmüşsünüzdür. Orada üstünde Türkçe oyun yazıyor. Ve karşınızda gelmiş geçmiş e, en iyi oyunlardan biri. Bana göre yani, ben o yüzden seçtim. Bilmiyorum size göre e, ha, size göre karşınızdaki en iyi oyun bu mu? Şimdi geliyor. Tomb Raider. Açıkça konuş, açık konuşmak gerekirse gerçekten yüzde yüz puanım. Yani e, oyunun grafikleri çok iyi, silah taşıması çok iyi ve e, oyunun açısından bakılırsak böyle tırmanma grafikleri çok iyi. Arkasına da bakın. İnanılmaz bir oyun. Ben bunu abi beş defa oynadım. beş defa bitirdim. Gerçekten ciddi söylüyorum. beş defa bitirdim. İyice yakından bakın. Şöyle oyuna. Ee, gerçekten açıkça inanılmaz bir oyun. Bakın orada silah falan taşıyor. Harika. Hmm, bunu bilen var galiba. yüzde yüz vardır. Avatar.
Burada fazla bir şey konuşmak istemiyorum. Oyun gerçekten güzel. Oyunun grafikleri iyi. Oyun grafikleri yani iyi. Çok iyi diyemiyorum ama iyi. Ee, arkasına bakalım arkadaşlar. Ee, bakın arkasını iyi görev, arkasında neler var abi? Ha bak böyle birileriyle dövüşüyor işte abi, yine böyle mutant mı lan o? Öyle bir şey diyorlar sanırım. Bilmiyorum. Ama oyun güzel. Şimdi e, Ninja Kaplumbağaları bilen var mı? Büyük ihtimal vardır. Bilmeyen yoktur sanırım. Ama büyük ihtimal vardır. Oyunun grafik açılarına bakılırsak hiç iyi değil. Ama tabii Ninja Kaplumbağa'nın e, ilk oyun senaryosu olduğu için grafikleri e, az fıstık ceviz gibi bir şey olabilir. O yüzden e, fazla üstüne gitmiyorum. E, puanım orta. Yani yapacak bir şey yok. Yani puanım orta. Şimdi ben C D bölümlerini göstereceğim. C D'leri şurada bir çıkartayım. Yes. Elime ne gelirse artık. Bilmiyorum. Baktım. Hmm. Peki. SmackDown iki bin yedi. SmackDown iki bin yedi. Arkası yok zaten. Arkası direkt e, hiçbir şey gözükmüyor arkada. Biliyorsunuz zaten C D'ler PlayStation C D takarken. SmackDown e, Raw iki bin yedi. iki bin yedi arkadaşlar söylüyorum. Sonra iki bin on falan, iki bin on üç, iki bin on dört falan demedin mi? Demeyin. iki bin yedi. Atarlı gibi konuştum lan. Atar yaptım sanki. Neyse. Bakalım. Hı. Winning Eleven iki bin sekiz. Orada sekiz dedim ama iki bin sekiz olarak yapın siz onu. Ee, güzel bir futbol oyunu. Galatasaray var, Beşiktaş var, Fenerbahçe, bütün takım var. Ee, P E S'e benzer bu oyun. Ee, gerçekten etkileyici bir oyun ve e, oynamanızı tercih ederim. Fazla bir şey diyemiyorum. Ee, Meet the Robinsons adlı oyunu bilen var mı? Yuh. Arkadaşlar bu oyunu bilmiyorsunuz yuh artık yani. E, gerçi bilmiyor da olabilirsiniz yani, ona fazla bir şey demiyorum. Ağzımı açmıyorum. Meet the Robinsons diye gerçekten güzel bir oyun. Oyunun grafiklerine bakılırsak harika. Ee, oyunda e, Karakterle oynuyorsunuz. Şu büyük olan bir karakter. Şuradaki karakterle oynuyorsunuz oyunu. <clears throat> Yani oynamanızı tercih ederim. Böyle yanınızda adamlar falan oluyor. Oyunu iki defa bitirdim. Fazla oynamadım. Ama oyun harikaydı. Bana göre. Harika demeyeyim, çok iyiydi. Harika çok iyiden fazla olsun hadi. Hmm. Şimdiki oyunumuz e, Mortal Kombat desem inanmazsınız ama Mortal Kombat değil. Doğru söylediniz. Tekken, Tekken beş adlı oyunu bilen var mı? yüzde yüz biliyorsunuzdur dövüş oyunu arkadaşlar. Bilmiyor da olabilirsiniz. Ağzımı açmıyorum. Yine eskisi gibi söylüyorum. Tekken beş e, yine Mortal Kombat e, gibi. Tekken altı çıktı tabi. Ama oyunun grafiklerine bakılırsak mükemmel üzeri. Oyunun dövüş e, açılarına bakılırsak harika bir şey. Puanım yüzde yüz. Diğerlerine puan vermiyorum çünkü puanları gerçekten kötü. Bakalım son oyunumuz. Oh shit. Ee, hemen söylemiyorum. Grand Theft Auto Vice City. Ee, <clears throat> gerçekten harika bir oyun. Ee, mükemmel. Grafik açıları çok iyi. Böyle sanki şey gibi yapmışlar. Ama grafik açıları da iyi, ben onu söyleyeyim o kadar. Ee, şiddetli bir oyun biliyorsunuz. Artı on sekiz gibi bir şey. Artı on beş mi lan? on sekizdi galiba. on sekiz, büyük ihtimal on sekiz. Ben oynuyorum ama olsun artık yani. Yapacak bir şey yok. Yani yapacak bir şey yok. Grand Theft Auto Vice City PlayStation iki D V D diyor. D V D ne alaka abi? Ee, e, böyle. Ve e, oyun tanıtımımızın sonuna geldik arkadaşlar. Ee, umarım oyunları beğenmişsinizdir. Çünkü gerçekten oyunun grafikleri harika bir şey. Ee, oyunlar e, müthiş. Ee, oynamanızı tercih ederim. Oyunlar, oyunlara yani bakılırsak ben böyle bir şey ayırdım yani. Şöyle bir bölüme ayırdım. Bunlar C D takma bölümleri. Bir de görmüş olduğunuz şu, ben artık kabını nasıl çıkaracağım onu bilemiyorum. Oha shit, oh shit. Wow. Bir dakika, C D'sinin kabı çıktı. Shit. Bakın arkadaşlar. Lan. Yanlışını aldım ben.
Lan elimdeymiş ya. Ben de nerede diyorum. Abi benim kafa gitti. Dur bir dakika ya. Canlı yayın içerisinde şokluk yaşıyorum. Canlı yayında. Canlı yayında oyun takma. Bakın C D'si var. Dediğim gibi. Fazla bir hiç çizik yok. Bütün C D'lerde çizik yok. Hepsi daha yeni alındı. Onu da söyleyeyim. PlayStation üç varken ben neden ikiyi oynuyorum? Onu soracak olursanız anlamışsınızdır. Ee, ben o oyunu tatilde almak istiyorum. Tatilde, yani tatilde derken yaz tatilinde alacağım. Ve evet, yaz tatilinde oynayacağım. PlayStation üçümü yalnız. Bu oyunlar ne olacak? Ben onu düşünüyorum. PlayStation iki oyunları PlayStation üçe. Ya PlayStation dört çıktı. Ama ben PlayStation dördün oyunlarının e, fiyatı gerçekten çok pahalı. Oyunun o PlayStation dört oyunları bakıyorum ki e, iki yüz oy, iki yüz liradan başlayan fiyatlarla. En azı ama. En fazlaları üç yüz elli, dört yüz elli. Cidden bakıyorum, kazık da değil. PlayStation dört oyunlarının hepsi yüzler üzerinde. Bilmiyorum, PlayStation dörtlerde gerçekten elli, otuz beş, on dört liraya baş, öyle kafadan atıyorum. Liraya başlayan fiyatlar varsa büyük ihtimalle adamlar kazıkçı. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın, likelamayı unutmayın, yorum yazmayı ihmal etmeyin. Arkadaşlar abonemiz çok az. Gerçekten çok üzülüyorum bu duruma. Ama bir abone geldi, Adnan Özcan diye. Ona da buradan selamlarımı söylüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın, likelamayı unutmayın, yorum yazmayı ihmal etmeyin. Benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.